O sene bu sene. Kadıköy'de alacağız bu maçı. Ne yapacaksınız? Kadıköy'de alacağız maçı. Kadıköy'de biz maç alamıyoruz amına koyayım. Siz nasıl alacaksınız? <laughs> Oğlum ne var lan bu Kadıköy'de?
Büyü var oğlum.
Galatasaraylılar dün Beşiktaş'ı tutuyordu. Bugün de Beşiktaşlar Fener'i tutuyordu. Lig Aşk-ı Memnu'ya döndü amına koyayım. <laughs> Oğlum bunlar sizi şampiyon yapacak herhalde. Kimler? Oğlum.
Sarı, en büyük, şampiyon,
Kırmızı, Cimbo, Galatasaray.
Gomis, sen olsan bari.
Yerini alıyor Ali Palabıyık işaretini verdi.
Ya bu Gomis'in götü ne öyle Fenerbahçe'nin başarısından büyük.
Ne diyeyim lan?
Bebeğim dediğim anda vur bana.
Ablan Galatasaraylı bebeğim.
Hayırlı akşamlar. Aç camı. Elleri uzat.
Şu anda maç bitti ama VAR'dan neler olduğunu hakem izliyor. VAR sistemi devrede.
Fırat ne oldu Fırat?
Ne diyor ya?
Olay varmış amına koyayım.
Olaysız maç mı olur lan? Ne olmuş hani?
Olaylar ciddi galiba, bir baksak mı?
Ya oyununu oyna be oğlum sen. Sanki sen kurtaracaksın Türk futbolunu, bakarız biraz sonra.
Şu anda VAR'dan izleniyor. Neler yaşandı?
Hocam bayağı olaylar oldu. Bizden karar bekliyorlar.
Kim karışmış olaya?
Hocam Fatih Terim var.
9, 10, 10 maç ver.
Kim girmiş başka kavgaya?
Hocam Hasan Şaş da var.
8 gel. 8 8 ver Hasan Şaş'a. 8 gelsen. 8 atsana bana.
O kara çocuk kim böyle fırlama yerinde durmuyor?
Ben diyor ya onun kabilesi.
Ya ver 5 maç amına koyayım.
Jason da tokat atmış.
İyi yapmış amına koyayım. Ona da mı vermek lazım? 8 ver, ona da 8 ver.
Herkes bir gün Fenerli olacak dediniz. Bugün Fenerli olduk. Başakşehir'i yenemediniz. Şampiyonluk gitti. Eğer yenseydiniz bir gün değil iki gün Fenerli olacaktım. İki gün mü? Neden üç değil? Kanser mi olayım amına koyayım? Bu Başakşehir'e destek vermeseler var ya hiçbir şey değiller. Kim veriyor lan bunlara destek?
Soğuktur oğlum.
Ulan herkesin derdi de biz olmuşuz be. Biz mi? Siz kaç kişisiniz sanki sıçtım.
<laughs> Yavşak.
Biz şampiyonluğu kimle kutlayacağız amına koyayım?
Şimdi senle bir oyun oynayacağız. Bu ne? Kaşık. Peki bu ne? Tabak. Bu ne? Tencere. <laughs> Bu ne?
Mbaye Diagne.
Bir dur lan. Bu ne? Silimani.
Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler amına.
Şimdi de senle oynayacağız. Al bunu, kimse görmesin. Silivri soğuktur oğlum. Bu ne? Akbil. Bu ne? Ampul. Peki bunlar ne? Para. Geçen de sordum. Bu ne?
Rodega.
Victor Moses.
Rodega'nınki daha büyük. Moses'inki daha büyük. Gidelim ölçelim. Ebenin amı.
Bir durun lan. Bu ne? O ne? Elinizde patladı. Ne ki o? Gol makinası. Diagne.
Gol makinası aldık, çamaşır makinası çıktı amına koyayım. Oğlum benim. Demek gidiyorsun ha askere. Üzülme babam, vatan bize emanet. Aslanım benim. Allah yar ve yardımcın olsun oğlum. Güle güle. Güle güle baba. Vay be enişte, senin oğlan da askere gitti ha. Kim bilir ne zorluklar çekiyordur şimdi.
%100 neşe var alayına bam bam. Selam bebek mugo ben kelebek. Gibi gibi sözlere no gerek.
Benim oğlum vatanı koruyor.